Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sevgili dostlar, 1948 yılında İsrail Devleti'nin kurulmasıyla başlayan işgaller, sürgünler, yapılan zulümler Filistin'in ve Filistin halkının kaderi midir acaba? Bu bir kaderse ila nihayet sürecek ve hiç bitmeyecek bir kader midir? Yoksa bunun bir sonu ve Filistinlilerin Allah'ın yardımına kavuşacakları bir zaman dilimi gelecek midir? İki haftadır malumunuz İsrail Devleti'nin ve İsrailoğullarının kaderleriyle ilgili Kur'an'da yer alan ayet-i kerimeleri anlamaya çalışıyoruz. Allahü Teala İshak Aleyhisselam'ın torunlarının soyu olan İsrailoğulları hakkında koyduğu iki ölçüden, mukadder kıldığı iki kaderden bahsetmektedir. Bu kaderlerden ilki İsra suresinin 4 ila 8. ayetler arasında anlatılmaktadır ki İsrailoğulları tarihinde iki fesat ve kibirlenme dönemi yaşanacağının haber vermektedir. İkinci fesat dönemi esnasında İsrailoğullarının güçlenecekleri, nüfusça ve zenginlik olarak bir de asker sayısı yani askeri güç olarak üstün bir hale gelecekleri bildirilmektedir. Yapılan takdir ise şöyledir. Yeryüzünde fesat çıkartmanız ve büyüklenmeniz sebebiyle üzerlerinize güçlü kuvvetli insanları salacağız ve onlar yükselttiğiniz her ne varsa yerle bir edecekler. Söz konusu ayetler dikkatle incelendiğinde görülmektedir ki Allahü Teala İsrailoğullarının üzerine Müslümanları salacağını söylemiyor. Güçlü kuvvetli kullarımızı salacağız diyor. Malumunuz ilk tehdidi gerçekleştiren Babil İmparatoru Nebukadnezar da zaten Müslüman değildi. Hatta pagan olduğu ve Marduk adında bir puta taptığı tarihi kayıtlarda yer almaktadır. İkinci vaadin zamanı geldiğinde de kim bilir belki Allah vaadini yine başka bir zalimin eliyle gerçekleştirir. En'am suresi 129. ayet. İşte biz kazanmakta oldukları günahlar sebebiyle zalimlerin bir kısmını diğer bir kısmına böyle musallat ederiz. Ne diyordu Allahü Teala Haşr suresinin 14. ayetinde? Sen onları birlik içinde sanırsın ama onların kalpleri farklı farklıdır. Kendi aralarındaki ihtilafları ve çatışmaları da pek şiddetlidir. Çünkü onlar akıllarını kullanamayan kimselerdir. İsrailoğulları ile ilgili olarak Kur'an'da yer alan ikinci ölçü yani yazılmış kader ise Araf suresinin 167. ayetinde yer almaktadır ve Rabbimiz daha genel bir ifadeyle şunu söylemektedir. Kıyamet gününe kadar kendilerine azabın en kötüsünü yapacak kimseleri onların üzerlerine salacağım.
İsrailoğullarının kendi elleriyle yapıp ettikleri kötülükler, zulüm ve fesatlar sebebiyle yapılan bu takdirler elbette ki gerçekleşecektir. Tıpkı tarih boyunca defalarca gerçekleştiği gibi. Ancak Yahudiler tarafından tüm bu zulümler yapılırken birileri de bu zulümlere uğrayan taraf olarak mağdur olmakta ve büyük acılar çekmektedir. Günümüzde de maalesef Gazze'de yaşayan Müslümanlar büyük bir zulme ve haksızlığa uğramakta ve tüm halk, çoluk çocuk, genç yaşlı demeden yapılan zulümlerden etkilenmektedir. Onlara zulmedenler elbette ki yaptıkları bu zulmün karşılığını zamanı geldiğinde göreceklerdir. Kehf suresi 59. ayet. وَتِلْكَ الْقُرَى اَهْلَكْنَاهُمْ لَمَّا ظَلَمُوا وَجَعَلْنَا لِمَهْلِكِهِمْ مَوْعِدًا. İşte halklarını helak ettiğimiz kentler, onları zulmettiklerinde yani yanlış yaptıklarında helak etmiştik. Helakleri içinde bir zaman belirlemiştik. Buna hiçbir şüphe yoktur. Allah'ın vaadi böyledir ve o vaadinden asla dönmez. Bu helakin gerçekleşmesi artık an meselesidir. Onlar sadece kendilerine tanınan sürenin dolmasını beklemektedirler. Zulmedenler yaptıkları zulümleri sebebiyle helak edileceklerdir elbette ama bu arada zulme ve zalime meyledenler, zımni olarak destek verenler, ne bileyim ellerinden geldiği halde zulmü ortadan kaldırmak için gayret göstermeyenler tabi tutuldukları sınavlarını kaybetmiş olacaklardır. Üstelik İsrailoğulları bu cürümleri kendi dinlerinin açık emirlerine rağmen işlemektedirler. Yahudiliğin en temel prensiplerini ortaya koyan 10 emirden biri öldürmeyeceksin şeklindedir ve insan öldürmek İsrailoğullarına çok vurgulu bir şekilde yasaklanmıştır. Maide suresi 32. ayet. İsrailoğullarına Tevrat'ta şunu yazdık. Kim bir kişiyi bir başkasını öldürmesi veya yeryüzünde bozgunculuk yapması dışında bir sebeple öldürürse bütün insanları öldürmüş gibi olur. Kim de bir kişinin hayatını kurtarırsa bütün insanların hayatını kurtarmış gibi olur. Elçilerimiz İsrailoğullarına apaçık belgelerle gelmişlerdi. Buna rağmen onların çoğu hala yeryüzünde aşırılık yapmaktadırlar. Günümüzde de maalesef İsrailoğullarının yeryüzünde yine aşırılık yaptıkları ve fesat çıkardıkları bir dönemi yaşıyoruz. Açık ve büyük bir zulme uğrayanlar ise maalesef Filistinlilerdir. Hem de 70 yıldır. Bu hassas günlerde Filistinlilerle ilgili bir konu işlemek büyük zorluklar içermektedir. Böylesine büyük bir zulme uğramış kimseler için siz haklısınız demekten başka bir şansınız yoktur. İyi niyetle de olsa konuya başka türlü bir söylemle yaklaşacak olsanız şimdi sırası mı? Oturduğun yerden konuşmak kolay tabi. Ne yapsalardı yani gibi tepkilerle karşılaşıyor insan. Bu tepkiler haksız da değildir. Çünkü zalimin zulmü devam ederken mazlumun hatasını konuşmak zalimin zulmünü arttırmaktan başka bir işe yaramıyor.
Üstelik bu durum sadece Filistinliler için de böyle değildir. Dünyanın muhtelif bölgelerinde yaşayan ve durmadan zulüm gören tüm insanlar için de geçerli genel bir kuraldır. Öncelikle akan kanı durdurmak, haksız ve adaletsiz bir savaşı bitirmek ve zalimin zulmüne son vermek büyük önem arz etmektedir. Sonra zamanı geldiğinde yapılan hatalar, eksiklikler ve sebepleri üzerinde durmak ve öz eleştiri yapmak mümkündür. Hatta mutlaka yapılmalıdır da ki gereken dersler çıkartılabilsin ve aynı zulümler bir daha yaşanmasın. Malumunuz İsrailoğulları İbrahim Aleyhisselam'ın büyük oğlu İshak Aleyhisselam'ın soyundan gelmektedir. Peki üzerlerine bombalar yağdırdıkları halk kimdir? Onlar da İbrahim Aleyhisselam'ın diğer oğlu olan İsmail Aleyhisselam'ın soyundan gelen ırktır ve bu iki toplum aslında kardeş çocuklarıdır. Hem ataları İbrahim hem de dedeleri İshak ve İsmail Allah'ın seçilmiş elçileridir. Öyleyse aralarında soy birliği olan bu yakın akraba iki toplumun paylaşamadıkları şey nedir böyle? Değer mi bunca zulme, haksızlığa, akıtılan kana ve alınan risklere? İsrailoğullarının Filistinlilere reva gördükleri zulmün bir benzeri Mısır firavunları tarafından kendilerine reva görülmüştü bir zamanlar. Zamanın firavunu zulmün en büyüğünü yapıyor, doğan çocukları annelerinin gözleri önünde öldürüyor, annelerini ise sağ bırakıyordu. Bu zulme uğrayan anneler pes etseydi, gereken sabrı göstermeyip çocuk doğurmaktan vazgeçseydi, Musa aleyhisselam gibi biri doğabilir miydi o toplumda? Onları içine düştükleri zilletten kurtaran o büyük nebi, işte böyle muazzam bir zulüm ortamında ve tüm risklere rağmen dünyaya getirilmiş ve Allah'ın koruması altında özenle yetiştirilmişti. Bugünün İsrailoğulları geçmişte yaşadıkları zulümlere bakarak empati yapacaklarına, her şeyi unutmuş gibi davranarak benzer zulümleri yapmaya kendilerini haklı görüyorlar. Halbuki Allahü Teala onları Firavun'un zulmünden ve kötü amellerinden kurtarmış ve bunun sebebini ve sonucunu da şöyle açıklamıştı. Araf suresi 137. ayet. O zayıf bırakılmış, ezilmiş olan halkı, yani İsrailoğullarını, bereketli kıldığımız o toprakların doğusunun da batısının da sahibi kıldık. Sabırlı olmalarına karşılık Rabbinin İsrailoğullarına verdiği güzel söz böylece yerine gelmiş oldu. Firavun'un ve halkının emek vererek yaptığı ve yükseltmiş olduğu her şeyi de yerle bir ettik. İsrailoğulları için işleyen bu kader, yani onlar için o zaman konmuş olan bu ölçüler, bugünün Filistinlileri için neden geçerli olmasın ki? Onlar gereken sabrı ve direnci gösterir, duruşlarını bozmazlarsa elbette Allah verdiği sözü yerine getirir. Sabredenleri kendilerine zulmedenlerin topraklarına ve zenginliklerine varis kılar. Zalimlerin emek vererek yaptığı ve yükselttiği ne varsa hepsini de yok eder. Bu Allah'ın koyduğu bir yasa ve işleyen kanunudur. Yani benzer şeyleri yapan tüm toplumlar için geçerli bir kader, değişmez bir sünnetullah'tır.
Şimdi hemen aklınıza şöyle bir soru gelmiş olmalıdır. Allah'ın sabredenlere verdiği söz nedir ki? Onlar sabrettiklerinde Allah sözünden caymıyor ve onlara verdiği sözün gereğini yerine getiriyor. Bu söz tabii ki Rabbimizin ben sabredenlerle beraberim sözüdür ve müteaddit ayetlerde defalarca tekrarlanmaktadır. Bakara Suresi 153. ayet. Ey inanıp güvenenler! Sabırla ve görevlerinizi aksatmadan yardımı sadece Allah'tan isteyin. Allah sabredenlerle, gerekli direnci gösterenlerle beraberdir. Enfal Suresi 66. ayet. Allah sizde bir zayıflık olduğunu bildi ve şimdi yükümlülüğünüzü hafifletti. Allah'ın izniyle sizden dirençli 100 kişi olursa 200 kişiyi yener. Sizden 1000 kişi olursa 2000 kişiyi yener. Allah sabredenlerle, gerekli direnci gösterenlerle beraberdir. Enfal Suresi 46. ayet. Allah'a ve Resulüne gönülden itaat edin. Birbirinizle çekişmeyin. Yoksa dağılırsınız ve gücünüz gider. Siz sabırlı olun, duruşunuzu bozmayın. Allah sabredenlerle beraberdir. Ali İmran Suresi 146. ayet. Nice nebi var ki kendilerini Rablerine adamış çok sayıda kişi onunla birlikte savaşmıştır. Onlar Allah yolunda başlarına gelenlerden ötürü gevşememişler, zayıflık göstermemişler ve yılmamışlardır. Allah sabredenleri sever. Ali İmran Suresi 125. ayet. Eğer sabreder, duruşunuzu bozmaz, korunma tedbirlerinizi de alırsanız, onlar da böyle ani bir baskınla üzerinize gelseler bile, Rabbiniz yanınızdan ayrılmayan 5000 melekle size destek verir. Bakara Suresi 249. ayet. Sayıca az nice küçük topluluk Allah'ın izniyle büyük kalabalıklara üstün gelmiştir. Allah sabredenlerle beraberdir. Evet dostlar, Allah sabredenlerle beraberdir. Bundan daha büyük bir söz, bundan daha güzel bir müjde olur mu? Sabretmek suretiyle yanınıza asla kaybetmeyecek, gücünün sınırı olmayan, her şeye muktedir bir hükümdarın desteğini almış oluyorsunuz. O sizin tarafınızda olacağına, sizi destekleyeceğine söz vermiş. Daha ne istiyorsunuz? Evet, Filistin'in kaderi yüzyıllar boyunca benzer zulme uğrayanların kaderiyle aynı olacaktır kuşkusuz. Onlara zulmedenlerin kaderi de daha önce zulmedenlerin kaderiyle aynı. O gün geldiğinde Filistinliler Rablerinin sabretmeleri karşılığında kendilerine bahşedeceği yardım ve vereceği nimetlerle sevineceklerdir. Ancak her şeye bir ölçü koyan Rabbimiz bu yardım içinde elbette bir ölçü koymuştur. Bakara Suresi 214. ayet.
Öncekilerin başlarına gelenlerin bir benzeri sizin başınıza da gelmeden öyle kolayca cennete girebileceğinizi mi zannettiniz? Onlar maddi sıkıntılara, bedensel sıkıntılara uğramış ve öylesine sarsılmışlardı ki Allah'ın elçisi ve beraberindeki müminler meta nasrullah, Allah'ın yardımı ne zaman diyecek bir hale gelmişlerdi. Ela inne nasrallahi karib. Dikkat edin, Allah'ın yardımı yakındır. Filistinli kardeşlerim, zulme uğrayanlara üzülen, uykuları kaçan, ne yapabiliriz diye kafa yoran kardeşlerim. Bilin ki Allah'ın yardımı yakındır. Sakın Allah'ı yanlışlara dalan o zalimlerin yaptıklarından habersiz sanmayın. O sadece onların uğrayacağı azabı gözlerin yuvalarından fırlayacağı bir güne ertelemektedir. O gün onlar başları yukarı kaldırılmış, bakışları bir noktaya sabitlenmiş ve zihinleri bomboş oradan oraya koşar bir halde kendilerini bekleyen ezim, elim bir azaba doğru savrulacaklardır. Ve o dehşetli gün geldiğinde savaşta öldürülen hiçbir şeyden habersiz o küçük kız çocuğuna sorulacak. Sahi sen hangi günahından dolayı öldürüldün? Ona bu zulmü yapanlarla sefil destekçileri başlarını kaldırıp asla bakamayacaklar o çocuğun yüzüne. Allah da onlarla konuşmayacak, onların yüzlerine bakmayacak ve onları temize çıkarmayacaktır. Bunları teselli olsun diye de söylemiyorum. Bugün teselli bulma günü değildir. Zalimlere tehdit edildikleri azabı hatırlatmak için söylüyorum bunları. Ta ki o zalimler başlarına neyin geleceğini ve kendilerini kandıra durdukları kuruntularının onlara hiçbir faydası olmayacağını bilsinler. Evet dostlar, mazlumun kaderi, yani onun için konan ölçü sabırdır. Sürekli olarak hak ve doğrular üzerinde sebat etmek ve direnmektir. Zaten kendisine zulmetmek için fırsatlar kollayan zalime peşinde koştuğu fırsatları vermemektir. Zalimle arasında var olan dağlar kadar farkı korumak, onun yaptıklarını yaparak zulüm noktasında onunla bir olmamaya çalışmaktır. Sonra illaki bir gün gelecek ve o taş çatlatan sabır Allahü Teala'nın rahmet nazarını celbedecek ve zalime büyük bir hata yaptıracak. Ve bir gün gelecek, zalimlere belki dönerler diye tanınan süre bitecek. İşte o gün zalimlerin defteri dürülmüş olacak. Siz ey mazlumlar korkmayın. Allah içinizden iman edip de salih ameller işleyenlere kendilerinden öncekileri egemen kıldığı gibi onları da yeryüzünde mutlaka egemen kılacağına, onlar için hoşnut ve razı olduğu dinlerini iyice yerleştireceğine, yaşadıkları korkularının ardından kendilerini mutlaka emniyete kavuşturacağına dair vaatte bulunmuştur. Ve bir söz daha vermiştir Rabbimiz. Andolsun ki Tevrat'ta ve akabinde Zebur'da da yazmıştık ki yeryüzüne ancak benim iyi kullarım mirasçı olacak.
Allah'ın vaadi, onun yazgısı yani koyduğu yasası budur. Gazze'nin kaderi de kuşkusuz bu ayetlerde verilen söze, yapılan vaade uygun bir şekilde yazılacaktır. Onlar iman edip salih ameller yapan iyi insanlar oldukları takdirde o yerin mutlak hakimleri olacak, korkularının ardından emniyete kavuşacak ve yaşadıkları coğrafyanın mutlak mirasçıları olacaklardır. Zulmedenleri ise yazılan bir kader yani konan bir ölçü gereği büyük bir lanet beklemektedir. Maide suresi 78. ayet. İsrailoğullarından kafirlik edenler Davud'un ve Meryem oğlu İsa'nın diliyle lanetlendiler. İsrailoğullarından kafirlik edenler Davud'un ve Meryem oğlu İsa'nın diliyle lanetlendiler. Bu isyan etmelerine ve aşırı gitmelerine karşılıktır. Ne yani? Günümüz Yahudilerinden aşırı gidenler, kafirlik edenler, Davud ve İsa Aleyhisselam'ın bu lanetinden kurtulacaklarını mı zannediyorlar? Elbette ki o lanet bu zalimleri de bulacak. Yeter ki inananlar üzerlerine düşen görevleri tam olarak yapmış, gereken sabır ve direnci gösterebilmiş olsunlar. Ali İmran Suresi 200. Ayet. Ya eyyühellezine amenusbiru ve sabiru ve rabitu vettegullâhe leallekum tuflihun. Ey inanıp güvenenler, sabredin. Sabırda düşmanlarınızla yarışın. Her an tetikte olun ve Allah'a karşı yanlış yapmaktan sakının ki umduğunuza kavuşabilirsiniz. Bu haftaki sohbetimizi Hac suresinin 40. ayetiyle bitirmek istiyorum. Onlar sırf Rabbimiz Allah'tır dedikleri için haksız yere yurtlarından çıkarılanlardır. Eğer Allah insanların bir kısmını diğer bir kısmıyla engellemese, manastırlar, kiliseler, havralar ve içinde Allah'ın adı çokça anılan mescitler kesinlikle yerle bir edilirdi. Allah kendine yani dinine yardım edene elbette yardım eder. Güçlü ve daima üstün olan Allah'tır. Ya Rabbi, yeryüzünde fesat çıkaran bir grup İsrailoğlu sırf Rabbimiz Allah'tır dedikleri için mümin kullarını yurtlarından sürdüler. Onların üzerine şimdiye kadar görülmemiş büyüklükte bombalar yağdırdılar. Manastırları, kiliseleri ve mescitleri yerle bir ettiler. Ya Rabbi, biliyor ve inanıyoruz ki sen bunları güçlü kuvvetli kullarınla elbette bertaraf edeceksin. Bizi dinine yardımcı olan kullarından eyle ki mazlumları içine düştükleri zulüm karanlığından kurtarabilelim. Güçlü ve daima üstün olan sensin. Kafirler topluluğuna karşı yardım et bizlere.